Seslendirme sanatçılığı, tiyatro, sinema ve dizi oyunculuğu yapan Beyti Engin, 18 Eylül 1981 tarihinde Çanakkale Gelibolu'da doğdu. Ailesinin kökleri Balkanlara dayanmaktadır. Silistre'den Türkiye'ye gelmişlerdir. İlkokulu, ortaokulu ve liseyi Edirne'de okudu. Edirne'de Halk Eğitim Merkezi'nde eğitim aldı ve Edirne Sanat Tiyatrosu ile oyunculuk kariyerine adım attı. 1999 yılında İstanbul'a yerleşen ve Diyalog adında özel bir kurumdan bir sene oyunculuk eğitimi alan Beyti Engin, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuarı bölümünden 2005 yılında mezun oldu. 2014 yılında yayınlanan Ulan İstanbul isimli dizide canlandırdığı Hayati karakteriyle geniş kitleler tarafından tanınmaya başladı. 2000 yılından bu yana da seslendirme sanatçılığı yapıyor. Bugüne kadar birçok tiyatro, dizi ve film projesinde yer alan Beyti Engin, 2010 yılında Bakırköy Belediye Tiyatrolarında sahnelenen Sokağa Çıkma Yasağı adlı oyundaki performansı ile Afife Jale Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı erkek oyuncusu ödülünü kazandı. Yakın zamanda No 309 ve 4N 1K dizilerinde yer alan usta oyuncu, günümüzde ATV ekranlarında yayınlanan Gençliğim Eyvah dizisinde Muhtar Metin karakterine hayat vermektedir. Ayrıca oyuncu olmak isteyenlere kamera önü oyunculuk eğitimleri vermektedir. Ülkemizin değişik yerlerinde de zaman zaman seminerler düzenlemektedir. Oyuncu olduğu için merak edilen şu klasik bilgileri de verelim. Selin Kök menajerlikte çalışan Beyti Engin Başak Burcu'dur, 1.71 boyundadır ve 75 kilodur. Sosyal medya ile oldukça arası iyi olan ünlü ismin bu videonun hazırlandığı an itibariyle resmi Instagram hesabında 34 bine yakın takipçisi bulunmaktadır. 2 adet de YouTube'da kanalı vardır. Ayrıca Pozitif Atölye TV isimli bir de web sitesi bulunmaktadır. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımıza da bekleriz.